Merhaba sevgili Kırşehir halkı. Şu an Keçi Kalesi'ndeyiz. Yaklaşık 1600-1700 rakımlı bir dağın tepesindeyiz. Sağ olsun bugün Mevlüt abimiz, Özbağ Meclis Üyesi kendisi bize rehberlik yaptı. Ekiple beraber, diğer arkadaşlar da burada. Onlarla beraber bir kulvarı takip ederek geldik. Çok farklı bir kulvar. Sağ olsun Mevlüt abi biz bu kulvarı bize kendisi söyledi. Biz de bisikletlerimizle gelip Özbağ'a bıraktık ve tarihi keşfet, tarihi öğren düşüncesiyle hareket ettik ve aşağı bölgedeki Kızılca'ya geçtik. Kızılca çok eski bir yerleşim yeri. Mevlüt abi bize orayı anlattı. Kırşehir'in belki de en eski köyü diyebileceğimiz bir mekan, bir yer. Orada eski kiliseyi gördük. Eski kilise denen bir bölgeyi ve orada yüzyıllar önce yaşayan insanların kalıntıları ve yerleşim yerlerini müşahede ettik, yerinde gördük. Diğer farklı bir kulvar ise, farklı bir mekan ise mağaraydı. Bu Keçi Kalesi'nin kaçış parkuru, kaçış noktası olarak düşündüğümüz bir mağara vardı. O mağaradaki izlenimlerimiz harikuladeydi, müthişti. Mevlüt abiyle belki 5 lokasyon devam ettik değil mi? Ya 5 tane lokasyon içerisine girdik. Aklıma birden Kapadokya geldi. Kapadokya'daki serüvenler ve yaşanmışlar aklıma geldi. Müthişti. Bazı yerlerde odalar, dinlenme mekanları vardı.
Odalar içinde odalar.
Odalar içerisinde odalar vardı, kuyular vardı. Ve yaklaşık o lokasyon içerisinde 500 metre veyahut da 1 kilometreye kadar giriş yaptık. Yüzlerce metre içeri girdik. Ve bazı yerde de durmak noktasına geldik. Çünkü yarasalar vardı. Çok yani izbe bir noktadaydı ve çıkmak zorunda kaldık. Ve son noktamız Keçi Kalesi'ydi.
Hocam, Bir de giriş şeyimiz de böyle normal normal girmedik yani. Bak biz burada sürü sürü.
Tabii yani.
İçeri girişte şey istediğimiz gibi olmadı.
Tabii istediğimiz gibi olmadı. Çünkü sürünerek gittik. Bazı noktalarda Dar geçitlerden geçtik yani öyle bazı yerlerde kuyular vardı.
Dar geçitlerden geçtik.
Kuyularda mesela Düşmemek için mesela evet.
Düşmemek için. Yol kenarındaki Yani yolun kenarındaki kuyular vardı yani.
Kuyu.
Sanki tuzak gibi.
Tuzak gibi kuyular vardı. Muhteşemdi. Harikuladeydi. Yani o kadar güzel bir serüven ve o kadar güzel bir gezintimiz oldu ki müthişti. Aynı zamanda bize Mevlüt abinin köpeği Zeytin de eşlik etti. Oktay da vardı. Karşı tarafta Çağrı da vardı. Çok sağ olsun Çağrı arkadaşımız da bizlere eşlik etti. Aynı zamanda Diğer arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Ve son nokta tarihi mekan Keçi Kalesi'ydi. Buraya Keçi Kalesi isminin verilmesinin sebebi şu. Buraya Malkoçoğlu'nun ekibiyle beraber, askerlerle beraber geldi. Burayı kuşatmak için ve onlarca keçiye mum ve değil mi? Ve kafalarına ateşten mum taktı ve bu şekilde burada korku oluşturdu ve böyle fethettiğiyle ilgili menkıbeler bulunmakta. Stratejik bir noktadayız. Hemen karşı tarafta Omala Kalesi, Cemele'yi görüyorsunuz. Hemen akabinde sol tarafta Özbağ, Kızılca, hemen İpek ve Baharat yolunun geçtiği bir noktadayız. 10 numara müthiş bir lokasyonu, gezi güzergahını bugün bitirdik. Yani isteğimiz şu, burada da meclis üyemiz var sağ olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Bizle beraber sahaya geldi, yürüdü, mesafe kat etti ve Kırşehir sevdalısı olarak da Mevlüt abimize, Mevlüt Taş abimize çok çok teşekkür ediyoruz. Yani şu yetkililerden de şunu istiyoruz. Bu görmüş olduğumuz tarihi mekanların tekrar ayağa kaldırılması ve turistlerin buraya ilgisinin arttırılması için ne yapılması gerekiyorsa yapılsa çok çok iyi olur ve Kırşehir'e katma değer sağlar. Evet, Çağrı da burada.
Merhabalar sevgili Kırşehir halkı. Ekibimizle beraber güzel zorlu bir yolculuk oldu. Bayağı zorlu dik yollardan geçtik. Yaklaşık 1000 yıllık tarihi olan bir kaledeyiz. Kalenin böyle bakımsız olması gerçekten bizim içimizi burktu. Yetkililere de sesleniyoruz. Böyle bir güzelliğimiz, böyle bir tarihi zenginliğimiz varken neden sahip çıkmıyoruz? Neden düzeltmiyoruz? Neden buraları daha fazla kişilerin bilmesini, görmesini, araştırmasına olanak tanımıyoruz? Gerçekten çok zorlu bir parkurdan geçtik. Yeri geldi susuz kaldık, yeri geldi aç kaldık. Ama sonunda zirveye çıkmayı başardık. Herkesin gelebileceği bir parkur değil. Gerçekten kendine güvenebilen, trekking yapabilen, dağlarda gezmeyi bilen kişilerin gelebileceği bir parkur. Katılan arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Şenol Hoca'ya, Mevlüt abiye özellikle bize rehberlik edip bu etkinliği düzenledikleri için ayrı bir teşekkür ediyorum.
Oktay?
Buraya ilk defa geliyorum. Gerçekten çok enteresan bir yer. Yani burada çok eski zamanlardan beri kale olarak kullanılan bir yer. Buraya aşağıdan yukarıya çıkarak geldik. Yani zorlu yollardan. Bizim için zor oldu ama gelmeye değdi. Yani gerçekten buralara restore edilmesi lazım. Turizme kazandırılması lazım. Burada Mevlüt abi burayı bilen biri olarak buranın Turizme kazandırılan Kültür ve Turizm Müdürlüğü Belediye ile işbirliği yapılarak buraya günlük turistik seyahatler yapılabilir. Aslında olabilir yani. Biz de burayı böyle bir yere sizlere tanıttığımız için memnunuz. Hiç bilmeyen bir kişiler varsa Kırşehir'den rahat bir şekilde gelebilir bence buraya.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Ben bir şey söyleyeyim hocam.
Buyurun.
Şimdi Şenol Hocam ve ekibine buraya gelip bizim Özbağ ile ilgili, özellikle Kırşehir ama daha da öncesi Özbağ ile ilgili, Özbağ'ımıza ait olan bu yerlerin tanıtılmasında, halka duyurulmasında, yetkililere duyurulmasında bir nebze.